Şöyle bir otoparka motorları bıraktık. Hanımın iş yerinden arkadaşlarıyla, arkadaşlarının çocuklarıyla havuza yüzmeye geldik. Bildiği bir havuz varmış. Buraya aynı zamanda toptan yumurta da veriyormuş. Hem tahsilatını yapacak hem yüzeceğiz. Fiyat şöyle. Çocuklara bir dolarmış, yetişkinlere iki dolarmış. Giriş ücreti. Havuza doğru ilerliyoruz. O burada yemek yenilen yer de varmış. Lokanta gibi bir yer de var. Burası kızartma ürünleri. Neyse, kafileyi kaybetmeyelim. Havuza bakalım. Mekan bayağı büyük. Su sirkülasyonu var. Havuz çalışıyor. Biraz sonra klorunu da koklarım eğer. Ah, klor kokusunu aldım. Tamam, bu havuza girilebilir. Kafile burada. Kendimize sanıyorum oturacak bir yer arıyoruz. Hello. <laughs> Sevdim burayı. Burası da benim otele çok yakın. Bir beş dakikalık motor sürme mesafesiyle buraya ulaştık. Gelen misafirleri buraya getirebiliriz. Buradan bir haberdim. Böyle bir yerin olduğundan hiç haberim yoktu. Oo. Oradan atlama yeri var. Çocuklar oradan atlıyor. Hadi oğlum. Devam et. Fırla. Bayağı sağlam fırladı. Benim hatun hemen hemen kapmış. Soyunma kabinine doğru gidiyoruz. Üzerlerimizi değiştireceğiz. San come. Yani yanlış anlamadıysam soyunma kabinine gidiyoruz.
Benim hatun havuza girmek istemiyormuş. Sadece oğlan ve bana iki dolar para ödedik. Sanıyorum benim öğrendiğim bilgi yanlışmış. İkimiz birer dolara havuza gireceğiz. Benim şortumu aldı. Soyunma kabini de o tarafta değilmiş. Şimdi başka bir tarafa gidiyoruz. Giyinmek için. Ondan sonra cumburlop havuza. Şimdilik bu gelişte sistemi öğrenmiş oldum. Nerede soyunuluyor, nerede giriliyor, para nereye veriliyor, kaç para. Daha geldiğimde acemilik çekmem. Bu havuz hakikaten güzelmiş. Bayağı bir geniş bir havuz. Soyunma kabinlerine geldik. Yes, okay. Üzerimizi değiştirdik. Şöyle yola çıktık. Şimdi şu kamerayı da hatuna vereyim. Ondan sonra atlayalım soğuk sulara. Kendimizi bir atalım. Kullanmasını da öğreteyim ona. İyi kötü çat pat. Belki çeker. Bilmiyorum. Hello. Özel yemekler gidiyor birilerine. Honey, come. This one sound.
Soul.
Yeah, yeah. This one sound. Speak.
Yes.
Take it and wait. This one, one pause, stop, one pause, start. Okay?
Yes.
Yes.
Okay.
Gözlüğü de teslim ediyoruz. Yes.
My son, I don't know.
Okay.
Đây, đây, my son.
Yeah, okay. Come. Come.
Okay, full swimming here and Kdam Srai is name. And here a lot of people and Sunday, Saturday also. And everybody like to come here and food very good also. A lot of food.
Honey. អូនអាកន្លែងណាចុចអត់ឃើញរូបផង
Yes.
Yes.
Now.
<laughs>
Now video. Okay.
Uh, okay. <laughs> Now okay.
Pause düğmesine basmadan sağa sola tuttu durdu. Hiç resim çekmemiş. Okay. New video.
Okay.
Speak.
Okay. This one, the full ground right here. So many people to come and have very good food. And many, many people Sunday and Saturday can come here and very nice, very nice place. And so happy too much. Yeah? Many people. And you see, everybody come here.
Done.
Yeah.
You want me?
Yeah.
You want me?
Where?
Okay.
Okay, yeah.
Yeah.
Okay. Then we have the pool and so big and very nice pool. Pool, pool, pool. I'm sorry, pool. Pool, pool, pool. And
Honey, follow me.
Okay. And you see how many, many people. So many people and have also children, children, young, young, and this so young.
Hello, I'm here. I'm here, honey. I go. And now I go to this. Oh, very good. See a lot of people and many, many people. <laughs> រៀបខ្លួនឲ្យស្អាតចែថតចាអ៊ីថត Honey, what can I photo?
អ៊ីដាក់ដៃចុះយះដៃគាត់ដាក់ដៃចុះ អូនេះសាំមែនណា
អូ គាត់អត់ដឹងហ៎
នេះស្លុតទៀតហើយកុំគាត់លេង
ទៅលឿនណា
សាំខ្វាយ
Oh, so far, so far.
អូនបនអញដល់ចាំបងអីគាត់ហៅចេញវាចង់ជីដូចយើងទៅមកវាឲ្យ អត់ទេឲ្យ
អូជីទៅជី
Az önce karşıdaki kaydıraktan oğlanla beraber atladık. Hatun arkamdan geldi. Beni tam inerken çekmiş. Kamera konusunda biraz acemi. En iniş aşamasında iniş aşamasında bir miktar gözüküyorum. Oradan atlamaya cesaret ettim. Buradan çok ufakmış gibi gözüküyor da ama bayağı yüksekteymiş. Yemeğe oturduk. Yemek söylemişler. Burada her zaman gibi karides var. Yumurta kaynatmış gelmiş. Şu anda bana şöyle yumurtadan verdi. Fantamız var. Yeşil bir fanta var. Su var. Neyse karnımızı bir doyuralım. Kendime pilav aldım. Bunların pilavların içinde de karides varmış. Mis gibi soyulmuş karides var. Önce pilavdan biraz kaşıklayacağım. Bu arada herkes havuzun keyfini çıkarmaya devam ediyor. Adı rahatmış. Hatun denemeni istiyorum dedi. Oğlan da buna bandırman gerekiyor dedi. Bakalım neymiş.
មិនយើងអង្គុយចាំគ្នាតា
Hmm. Hmm. Bol sarımsak. Yok sarımsak değil.
មកទៅគេទៅជាអីអូន
Bolca karabiber tadı geldi. İçindeki et, o sosla tatlı bir sos. Fena değil.
ចាប់ទៅដែរ តែបានប្តីទៅគ្នាដើរលេង តែនេះដើរតែហើយយើងនៅតែហើយយើងចាស់ផឹកសាយើងហើយមាន ផាប់អីទៅ
Ừ. បានដើរទៀត Ừ. ស្មុគស្មាញណានៅផ្ទះ Ừ.
គេនឹងមកនួន ឃើញខ្ញុំផាត់គេថាយើងនេះអឺខំខំអីណាបើយកឃើញយើងសក់ស្មាញចេញតែលក់អីហើយគាត់វាមានតែផលស្បងលេលក់ស្រួល
Hanım suya girecek, yüzmeye gidiyor. Soyunma kabinine geldim. Üzerimi değiştirdim. Bu arka tarafta geniş bir alan var. Burada atölye gibi bir şey var sanki ama içeriye girmeyeceğim. Özel bir mülke benziyor. Şu alanı bir dolaşalım. Burada bir pist var ama bu pist ne için yapılmış bilmiyorum. Burada geyik figürleri var. Sanki go-kart pisti gibi bir şey. Değişik değişik şeyler var. Orada kocaman bir maskot var karşıda. Hmm, bu arkada başka bir alan daha var. Evet. Sanırım açık değil. Ne için inşa edilmiş? Hiçbir fikrim yok. Hemen şu arkadaki yeşil binanın arkasında. Orada bir şeyler var. Ve sanki bu alan yeni yapılıyormuş gibi. Ya da sezona hazırlanıyor. Sezonda faaliyete geçecek. Bilmiyorum. Şurada bir alan var. Önce bir oraya bakalım. Neymiş? Çocuk parkı gibi bir şey sanki. Evet. Buraya giriş yok. Henüz giriş yok. Orada klima dış üniteleri falan var. Muhtemelen içerisi soğutuculu odalarla dolu. Ama ne için kullanıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Dönelim geriye. Su parkına doğru yola çıkalım. Burada iki tane, üç tane yan yana oturma alanı var. Muhtemelen onlarda da hamak vardır. Çünkü bunların oturma alanları hamaksız olmuyor. Evet var. Orada bir tane hamak gördüm. Bir kişi oturuyor. Ya görevli ya da başka bir işi var. Car Park. Ha. Burası araç parkıymış. Arabayla gelenler için sanıyorum burası park. Araba parkı. Ama girişi nereden? Hiçbir fikrim yok. Devam edelim. Orada iki tane araba var. Devam edelim. Bizimkileri bulayım.
Havuza doğru şu anda geçiş yapalım. Bu havuzda az önce yaklaşık üç saat boyunca yüzdüm. üç saat tadını çıkardım. Bu taraftalar. Yani bu tarafta olmaları lazım. Yoksa bu taraftalar mı? Yok, bu taraftalar. <laughs> Bu taraftalarmış, evet, gördüm. <laughs> Evet. on dakikalığına bizimkilerin olduğu alandan ayrıldım. Şu kaydırak parkının yanına gidip oradan atlayanları görmek istiyorum. Yani görmek istiyoruz. O tarafa doğru ilerim gidelim. Tamamıyla yerel halk var. Bir tane turist gördüm benim dışımda. Ben de turist sayılmam. Yani yabancı uyruk diyeyim. Bir tane kişi gördüm. Havuzda yüzerken o da yüzüyordu. Başka kimse yok. Diğer insanların tamamı Kimer insanı. Burada can yelekleri var. Kiraya veriliyor. Giriş ücretini buradan ödemiştik. Bak bakın ticket yazıyor. iki dolar. sekiz bin riyal. Gördüğünüz üzere parayı buraya ödedik. Hello. Buralarda temiz su var. Bu temiz suda havuzdan çıkanlar durulanıyor. Diğer taraflarda da var. Evet, kaydırağın olduğu alana geldik. Yavaş yavaş geldik. Şimdi şu çocukları bir seyredelim. Genelde çocuklar kayıyor. Ben bir defa atladım. Ondan sonra atlamadım. Böyle yakına gidelim. Gelen var mı? Gelen yok. Bekleyelim bakalım. Kayan çıkar. Israrla bekliyoruz. Birisi koştura koştura çıkıyor. Bir tane kız çocuğu koştura koştura çıkıyor. Evet. Çıktı. Başlangıç noktasına geldi. Gelir gelmez zıpladı. Hoppa! Uçarak gitti. Sıradaki gelsin. Hoppa! Bu da uçarak gitti. Evet. Sıradaki gelsin. Başka var mı? Hoppa! Çocuklar çok güzel eğleniyor. Şimdi kamerayı gören de atlamaya başladı. Çok güzeller ya. Başka var mı? Evet. Bir tane daha erkek çocuğu geliyor. Hoppa! Harika.
Evet, atlayanlar da orada. Bakın hepsi bize el sallıyor şu anda. <laughs> Geliyor, gelemiyor. Geliyor, geldi. Hop! Da. Uçarak gitti gene. <laughs> Çocuklar hakikaten çok harika. Bir defa daha atlayışlarını seyredelim, ondan sonra gidelim. Bunlar sanırım Ladyboy. Son hızla yukarı gidiyorlar. Wow! İlki geldi. Hop. Oha, uçarak geldi vallahi. Sıradaki gelsin. Aha, bu da uçtu. Dönelim. Bu kadar şov bize yeter. Her tarafım ıslandı. Alan çok güzel. Havuz çok güzel. Yeah.
D J I.
Yeah, D J I. Good. Same? Yeah, good. Dediğim gibi havuz. Otelden motorla çıktık. Yaklaşık bir beş dakikalık motor mesafesinde giriş yetişkinler için iki dolar. iki dolar para ödedik. Tadını çıkardık. iki saat, üç saat yüzdük. O arkamda şu anda çocukların bize şov yaptığı kaydıraktan ben bir defa atladım. Bana yetti. Biraz sonra çıkar gideriz artık. Gün güzeldi. Yemek söylediler. Yemeklerin ücretlerini kendileri ödedi. Yemeklere ne kadar para verdiler bilmiyorum. Ben sadece havuz paralarını verdim. Yani yeltenmeye dahi vaktim olmadı. Ödemişler. Söylemişler ve ödemişler. Ne zaman söylediklerini dahi bilmiyorum. Bakın burada bir tane daha duş alanı var. Aynı diğer taraftaki gibi.
Dönüş yolculuğu başladı. Her güzel anın bir de finish noktası var. Güzel eğlendik, yedik, içtik, yüzdük. Tadını çıkardık. Otele dönüş yolculuğu başladı. Son, be careful. Gün güzeldi, gayet iyiydik. Hoşça kal Neşeli Havuz. Biz geldik ve gidiyoruz. Algida dondurmalarımızı da aldık. Motor otoparkına doğru devam ediyoruz. Üç tane motorla geldik. Yaklaşık beş altı tane çocuk var. Bunların hepsi üç motora binecek. İki motora binecek daha doğrusu. Ben tek başıma geldim. Benim motor orada. Tomorrow motoru işte ha, orada burada. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Dostça kalın, hoşça kalın, esen kalın. Honey, say see you.
Yes. Hello.
Not hello, see you later.
See you.
Yeah, okay.
See you later. Bye bye.